Arkadaşlar merhaba. Beko televizyonlarda yazılım güncellemesi yapmak için öncelikle menü tuşuna basıyorsunuz. Ardından yukarı ve sağ tuşlar ile ayarlar kısmına geliyorsunuz. Bakın burada sağ tuşlar ile TV kısmına geliyorsunuz. Ardından aşağı tuş ile hakkında kısmına gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada gördüğünüz gibi yazılım güncellemeleri alanı var. Oraya geliyorsunuz. OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın 3 yöntemle yazılım güncelleyebilirsiniz. Birincisi yeni yazılım yayın üzerinden indirilip kurabilirsiniz. Yani uydudan yapabilirsiniz. Aşağıda internetten direkt eğer internet bağlantısı varsa internet bağlantısı aracılığıyla güncelleme yapabilirsiniz. Üçüncüsü de Beko'nun internet sitesinde bulunan yazılımı indirip USB televizyonunuzun arkasına takarak da güncelleme yapabilirsiniz. Mesela internet kısmına gelelim. İnternet kısmına geldikten sonra bir OK tuşuna basalım. Yeni güncelleme var mı? Bakın şu anda bizimki en son sürümde olduğu için yeni güncelleme yok. Beko televizyonlarda yazılım güncellemesi bu şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. Umarız sizlere bu konuda yardımcı olabilmişizdir.